Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi'llezi kâle fî kitâbihil kerîm kullu nefsin zâikatul mevtu sümme ileyna turcaun. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi'llezi kâle fî kitâbihil kerîm kullu nefsin zâikatul mevtu sümme ileyna turcaun. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin illezi kâle fî sânih inneke meyyitun ve innehum meyyitun ve ala alihi ve sahbihi illezine izâ esâbethum musibetun kâlu inna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Amin.
Ol Halikul eşbah ve kabzul ervah olan Hazreti Allah cümlemize meded-i inayet eyleye. Okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı uluhu mahbeti uluhiyetinde ahsen-i kabul ile makbul eyleye. Hasıl olan ecrü mesubatu el merhum mağfur el muhtac ila rahmeti rabbihil gafur olan merhumun ruhuna hediye ediyoruz şu anda, Rabbimiz vasıl eyleye. Kabrini ravdatun min riyadıl cennet eyleye. Hufretun min huferin niran ol mahsanı mahsunu mahfuz eyleye. Münkereyni güzel surette isal eyleye. Münkereynin men rabbike suallerinde asan ve cevaplarında muktedir eyleye ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimleri ve a'mal-i salihatını kabrinde enisini yoldaş eyleye. Kabrinden kalkıp Burak üzerine binip mahşere vardığında, la zille illa zilli buyurulduğunda sevgili bir Habibin livavil hamd adlı sancağı şerifi altında haşr cem eyle ya Rabbi. Mizanını sakil, sorgusunu kolay, amel defterinde sağ tarafından ita eyleye. Bila hisabi ve la azabı duhul evvelin ile cennatu aliyatına idhal eyleye. Cemali bakemalinin müşahedesiyle Rabbim kendisine ikram eyleye. Atvel ömürle muammer eyleye. Bakide kalanlara sabri cemil, ecri cezil ihsan eyleye. Bizler de bu hal ile hallandık da Mevla cümlemize iman, Kur'an nasip eyleye. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Muhterem cemaat-i müslimin, ev halkı, merhuma olan haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah taksiratını affeyle. Hadi.